Hadi birlikte açın bakalım. Bir paketimiz daha var burada. İkisi birlikte açıyorlar. Merak ediyorum içinden ne çıkacak.
Ben yaparım. Aa, bir tane daha.
Aa, iki tane Spider-Man oldu.
Aa, ne kadar çabucak olur.
Aa, inanmıyorum.
Bu da benim de.
O da senin olsun o zaman. Olur mu? İstemiyor musun? Pek beğenmedi sanki. Zaten senin doğum gününde biz sana başka hediyeler alacağız.
Ben sadece bu yerde.
Ömer onu beğenmiş. Ömer de onunla oynayacakmış. Tamam, onunla oynasın Ömer de. Hangisini açacağız biliyor musunuz? Fatih Selim'le bunu açacağız. Gel, şurası boş.
Bu ne ki?
Bakalım bu neymiş? Ben şöyle bir göstereyim önce.
Uy, silah.
Baksana.
Bumblebee silah.
Koluna takıyorsun galiba. Karşıya doğru fırlatıyorsun. Gördünüz mü? Koluna takmış. <gasps> Çok güzel. Ömer gördün mü?
Hadi açalım.
Onu da biraz sonra açacağız çekici. Tamam mı? Bu oyuncaktan sonra onu açacağız. Çıkar bakalım hadi. Fatih Selim bu oyuncağını açıyor. Görelim bakalım.
Evet.
Oo.
İçinden şey fırlatıyor.
Ne?
Şey.
O Shaper mı? O ne?
Bu ne?
Ne kadar güzel bir tane.
Mavisi mi olur?
Sen biliyor musun, mermisi var. Bak şurada. Bak şurada mermileri var.
Evet, fırlatıyor.
Oyuncağımızı açtık. Bakın Yusuf'un koluna taktık. Şöyle kapatıyorsun. Sonra da atış yapıyorsun. Şurada yuvarlak halkalar var.
Allah.
Onları takacağız.
Aa, bir dakika.
Sırayla oynayacağız, tamam mı? Hadi çıkartın onu önce. Oo, uzay gemisi gibi. Ne kadar değişik. Wow. İnanamıyorum. Çok güzelmiş.
Aa!
Beğendim. Çok beğendim bunu. Halkaları çıkarttık. Nereye takılıyor Yusuf? Göster bakalım.
Buraya.
Dur bakayım. Şuraya takılıyormuş çocuklar. Yusuf sanki bu oyuncağı daha önce biliyormuş gibi.
Evet, bu da tak.
Hepsini takmayı biliyor.
Bu da tak.
O da mı takılıyor? Demek ki o da takılıyor teyzeciğim. Bastır bakalım. Sonra atış yapıyoruz. Atış yapmak için hazır mıyız?
Hazır.
Hazırız. Yap bakalım atışını. Nereye basılıyor? Hayır, üstünü kapat bakayım teyzeciğim önce. Sonra onun bir tane şeyi olmalı, düğmesi olmalı. Şuradaki düğme mi acaba? Şu. Bak.
Evet.
Oo! Düğmesine basınca halkalar nerede?
Bir dakika.
Bir daha at bakalım. Şimdi onu keşfetmeye çalışıyoruz. Nasıl yapıldığını da öğrenmemiz lazım önce. Nereden açılıyor, nereden kapanıyor?
Bir dakika.
Bak bakalım. Şimdi bas düğmeye. Düğmeye bas.
Düğmeye bak.
Oo. Ama şeyleri atmadı. Halkaları atmadı. Halkaları nasıl atacak acaba?
O zaman ben bir deneyeyim.
Bir denesin anneciğim, öğretsin bize Yusuf, tamam mı bunu?
Bir deneyeyim.
Bakalım nasılmış bunlar.
Bunu
Farklı şekilde mi takmamız gerekiyordu acaba?
hadi yapma.
Göster bakalım. Aa Yusuf şuradan bak, şuraya takacaksın galiba. Şu aradan olabilir mi? Hepsini oraya ittir bakalım. Tek tek oraya doğru koy. Ama önce kapatman gerekiyor bence.
Hayır, hayır.
Ne oldu?
Bir tane daha olmuyor Fatih Selim.
İki tane takılmıyormuş anneciğim. At bakalım şimdi. Aa, yapamadık biz bu oyuncağı. Nasıl olacakmış bu oyuncak?
Bir dakika.
Emirhan abine mi sorsak acaba? Keşfettik çocuklar. Bulduk bulduk. Nasıl yapıldığını öğrendik.
Evet.
Birazcık bak şurada bir tane şey var.
Ben bir deneyeyim.
Düğme var. Şurada gösterelim. Bir dakika gösterelim.
Şurada mı?
O düğmeye çok sert basarsak oluyor, atabiliyoruz değil mi?
Bir ben bir deneyeyim. Ne kadar sert olduğunu.
Koy bakalım. Ben tutayım, sen koy. Şöyle içine bakın. Yerleştiriyoruz buraya bütün halkalarımızı.
Evet.
Kapatıyoruz kapağını. İyice basmadın Yusuf'cum. Bak açık kaldı hala. Tam bas. Otursun yerine. Evet. Hadi karşıya doğru at bakalım. Çok sıkı basman lazım düğmesine. Hadi. Bak gördün mü?
Bayağı bir sıkı basmamız lazım.
Çok sıkı basınca olabiliyor.
Bana bir kere de sen ne?
Bir kere de Yusuf Fatih Selim denesin. Hadi anneciğim.
Hayır var var.
Var içinde daha.
Ama ben Fatih.
Neden? Ha, tekrar takmak istiyor Fatih Selim onu. O yüzden. Tamam.
Neden ki?
O da hani öğrenmek için. Bakın çocuklar, koluna takılabilen çok güzel bir oyuncakmış bu. Ne yapıyorsun sen?
Öyle olmuyor Fatih.
Öyle bir oyuncak değil ki o Fatih Selim. Halkaları karşıya doğru fırlatan bir oyuncak.
Ben öyle
Sen öyle mi istiyorsun? Peki öyle oynamaya devam et o zaman. Yusuf halkaları fırlatmayı başardı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Beğendiniz mi bunu? Biz çok beğendik. Kim almış? Emircan dayın sana almış bunu hediye, biliyor musun? Emircan dayısının hediyesiymiş. Ona da bir öpücük atalım mı? Emircan çok teşekkür ederiz sana. Hadi bay bay yapıyoruz.
Ne açalım?
Tamam, şimdi biraz sonra onu açacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.
İki ben.
Bay bay çocuklar.